Günaydın. Ee, basınımızın değerli
yirmi yirmi dört Ekim tarihleri arasında gerçekleşecek YÖREX için Antalya Ticaret Borsası'nda basın toplantısı düzenlendi.
temsilcilerimize, YÖREX basın toplantımıza e, hoş geldiniz.
Toplantıya A T B Başkanı Ali Çandır, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Çetin, ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı ve A T B Meclis üyeleri katıldı.
Altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Antalya Ticaret Borsası Başkanı Ali Çandır, YÖREX'in pandemi koşulları çerçevesinde gerçekleştirileceğini söyledi.
Geçtiğimiz yıl salgın nedeniyle hatırlayacaksınız yapamadık. Ee, hem katılımcılar hem ziyaretçilerden gelen yoğun talep üzerine Ağustos ayında e, tekrar yapma kararı aldık. E, bu yılların getirdiği birikimle de Ağustos ayının ortalarında başladık e, ve e, yine yirmi yirmi dört Ekim tarihlerinde on birinci kez e, YÖREX'i e, açacağız. Düzenleyeceğimiz on birinci YÖREX salgın kurallarına uygun bir şekilde düzenlenecek. Maske, mesafe ve hijyen konularına dikkat edeceğiz. ANFAŞ Fuar Merkezi girişinde H E S kodları sorgulanacak. Aşı olmayanlardan son kırk sekiz saati kapsayan P C R testi istenecek. Özetle kimseyi riske atmadan kurallara uygun bir fuar yapmaya gayret edeceğiz.
Başkan Çandır, coğrafi işaretli ürünlerin tanıtımına ve önemine dikkat çekti.
Coğrafi işaretli ürün sayımız hatırlayacaksınız ilk başladığımız yıllarda yüz dokuzdu. sekiz katın üzerine arttırdık. Bugün itibariyle ülkemizde dokuz yüzün üzerinde tescilli ürünümüz var. yedi yüzün üzerinde ise ürünümüz e, tescil e, başvurusu kabul edilmiş durumda. Bir o kadar da ürün coğrafi işaret almak için hazırlıkları yapılıyor. Coğrafi işaretli ürünleri kırsal kalkınmanın anahtarı olarak görüyoruz. Yeter ki doğru yerden başlayalım.
YÖREX'i bu yıl üç yüz bin kişinin ziyaret etmesi bekleniyor.
Bu yıl yine yetmiş beş kentimizin katılımı, beş yüzün üzerinde katılımcımız netleşti. Ancak seksen bir il ve altı yüz ellinin üzerinde katılımcıyı e, katmak için e, gayret ediyoruz. Ziyaretçi sayımızdaki hedefimiz de tüm kurallara uyarak salgın şartlarına rağmen üç yüz bine ulaşmak.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Çetin, yöresel ürünler konusunda ticarileşmeye değindi.
Ticarileşmesini sağlamak. Ticarileşmeyi nasıl sağlarız? Bir dünya işsiz gencimiz var, üniversite mezunu gencimiz var. Devlet tarafından bir miktar bu teşvikler verilirse, ticarileşmeyle ilgili onlar bu yönde çalışırsa biz bu yöresel ürünleri çok daha iyi bir noktaya getiririz diye düşünüyorum.
Başkan Çetin, birçok ilde YÖREX muadili fuarların yapıldığını fakat YÖREX kadar başarılı olamadığını vurguladı.
Görev gerçekten çok önemli. İşte sekiz katına çıkmış coğrafi işaretler. Bir farkındalık yarattı YÖREX Antalya'da ve artık herhalde Ant- Türkiye'de yedi sekiz yerde de YÖREX muadili fuarlar yapılmaya başladı. Ama hiçbiri tabii YÖREX gibi olmuyor. Biz